Tamam mı? Neyse Meriç abi, Sungur, ben toplantıdayız. Bir yerde mekanı sallayın, bir yerde kahvaltı toplantı yapıyoruz. Neyse zorlana zorlana şeyi yedim. Hani çatal tutamıyorum, böyle şişip kalmışım falan ağrıdan. Sonra bir şey oldu. Kahvaltıyı bitirdim, soda içeceğim. Soda geldi önüme. Olmuyor, döndüremiyorum, açamıyorum. Şöyle zangırdıyorum şey yaparken. İçime oturdu, denedim denedim. otuz saniye, otuz beş saniye. Belki bir dakika denedim, abartmıyorum. Hırs yaptım. Hani aman kayıyor diyorum, tişörtümün altına alıyorum falan filan böyle. Yok, açamıyorum. Sungur'a dedim ki abi kolum biraz ağrıyor, şunu açsana dedi. Sungur böyle baktı bana sırıtarak. Tamam karıcığım dedi, böyle açtı, önüme koydu şeyi. Böyle de hem seksist hem espritüel hem de şey bir şekilde ezdi beni Sungur.
Kral hareket.
Çekil. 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 Tek sıkmıyor, ne yapayım?
Hayvan oğlu hayvan.
Geri kapa lan çeneni.
Otel çay koymuş sağ olsun. Çay koymuşlar ama yeşil çay koymuşlar. Yani halisane, off çay, yeşil çay. Yani hani benim çaydan beklentim böyle bir şey değildi. Allah'tan içtim kafede iki üç tane de. Alanda da içtik bolca suda şey. O yüzden sütlü kahve. Bekle bekle, girme. Girme içeri. Gel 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 gel. Kaybetme. Woo! Paramparça. Au! Paramparça. Hani dün sporu yaptım abi. Hani bir noktadan sonra çok yürürsün, bacakların kasılır, kasların şey olur ya. Abi böyle bir şey olamaz. Aman Allah'ım, bir tane köpük bir şey aldı. Köpük bir merdane gibi bir şey. Köpük bir çubuk aldı. Beni onunla bir ezdi. Bacaklarımı, kaslarımı. Ama nasıl bağırıyorum.
Boğdu boğdu duvara attı.
Yapma diyorum. E- etme diyorum. Levent hocam götünü yiyeyim, yapma acıyor diyorum.
Şu an şu an Alp'in Alp'in aklında tek bir isim var.
Dinlemiyor.
Evet, evet.
Ne vardı bilmiyorum ama bana çok kötü kötü şeyler yaptı. Ama sonra bacaklar açıldı ve puding gibi oldum falan.
Ya.
Tüm o kaslar yayılınca, bir şey olunca. Bine gidiyoruz.
Canım için mücadele ediyorum.
Zinki salavat getirdin mi?
Aile her şeydir.
Ölecek vallahi ölecek şimdi.
Aile her şeydir.
Aa!
Olamayacağım.
Oha oha oha.
Lan ne oldu?
Oha Mehmet.
<laughs> Abi ne oldu? Bu niye böyle şeyler yok?
Kardeşim şov yapmanın sırası mı şu anda?
<laughs>
Burada.
Ben ben buraya geldim.
Bu nasıl yapılıyor?
Alıyorum.
Anam!
Alıyorum.
Ne oluyor lan? Anam katil var oğlum oyunda.
Ne oluyor?
Lan niye demiyoruz şerefsizler?
Abi dedik ya.
İnanmadım ki ben ona.
Abi bir de inanmıyorsun. Öyle düşündüğün kadar basit değil abi. Bayağı gergin o bir ortam.
Kardeşim ben bunlara yakalanmam.
Ay hoştu lan.
Evet. <laughs> Mükemmel.
Bayağı bayağı işe yarıyor lan taktik.
Biz neredeyse birinci olur muyuz böyle?
Olmadık mı? Olduk tabii.
Ben hayatımdaki tüm tüm şansımı harcamış olabilirim bu arada.
Ben ben temas
Bunlar niye pusu kurmuş? Yine hasar yiyor.
Cana bak. Allahu Ekber.
<laughs> Easy peasy. Geldi.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar.